Ellerini göstersinler. Şöyle bir ellerini görsün. Evet. Herkes ellerini, herkes bir ellerini kaldırsın
Allah kırmızı kırmızı. <laughs>
Elleri görelim elleri.
bakalım. Şimdi anlayacağım kimin ne kadar topladığını. Hadi bakayım. İyice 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 iyice.
Kaldır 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 kaldır.
Kaldırın ellerinizi. Dur bakayım. Pardon abi.
Kaldır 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 kaldır.
Bir daha sen de kaldır. Sen kaldır, sen kaldır, sen çok toplamışsın bakayım.
Kaldırın.
Oo, bravo.
Çok güzel.
Bakalım bakalım ne kadar olmuş.
Bakın. Bakın bir şey soruyor Ayşegül teyze.
Aferin sana ya. Hadi bakalım. O ikram da edecek. Aferin.
Bizi de Çanakkale gezisine götürecek misiniz?
O.
Tamam.
Güzel.
Ben de Çanakkale'de okudum. Çok seviyorum Çanakkale'yi.
Aa bak. Çocuklar, keyifli miydi?
Tamam ama bir şeyler bunlar sonra mı?
Seneye bir daha geliyor muyuz?
Tamam. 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 Tamam.
Aronya'yı herkese tavsiye ediyor muyuz?
Bir, bir,
Mümkünse bahçemize dikiyor muyuz?
bir teşekkür ediyor muyuz?
Bir de alkış yapıyor muyuz?
Bir şey değil.
Bir de alkış o zaman.
Seneye yine bekliyoruz.
Alkış alkış alkış. Aferin. Ama dediğim gibi çok fazla tüketmek yok kararında. Değil mi?
On tane günde.
Günde sekiz tane on tane. Bir de böyle kekmek yapılırsa, bak mesela akşam kek yapabilirsiniz ailenizle.
Burada mesela bak burada örnekleri de olacak. Görev, burada tadabilirsiniz de.
Bak burada örnekleri var.
Evet. Yapalım.
Başlayalım mı yavaştan o zaman?
Başlayalım.
Lütfen buyurun. Ne var?
Evet buyurun.
İçinde ne var? Hayır, onun içinde normal bildiğimiz sandviç.
Bunun içinde
Şimdi bakın orada böyle o tarafa sıraya geçerseniz oradan sandviç.
al bakalım. Al bakalım. Çok tüketmek istemeyenlere yarım da verebiliriz.
Evet.
Yarım mı? Al bakalım. Tüm yarım.
İçinde
Buyurun.
Sandviç almak istemeyen
Hadi o tarafa geçin bakayım.
Buyurun.
Kek almak isteyene.
sandviç almak kek alsın. Kekler çok güzel. Hadi bir tane tad ama.
Sandviçler burada.
Şeftali var, kayısı Tadına bakın ya.
Aferin size.
Bakın böyle burada burada rahat rahat yiyebilirsiniz.
Çok güzel. Sen misin?
Gençler. Ada, Ela, Efe vardır mutlaka bu isimler.
Hangisi? Hangisi? Al bakalım. Hangisi? Al bakalım o zaman. Sen hangisini istersin? Al bakalım.
Bu tarafta yiyebilirsiniz bakın. Bu tarafta yiyebilirsiniz.
Hangisi? Al bakalım. Buyurun.
Evet.
Buyurun.
Ne, nasıl yardımcı olabilirim?
Mandalini, ha mandalina tamam. Meyve suyu isteyen
Hocam siz de aldınız mı sandviç?
Ben de alayım.
Buyurun. Afiyet olsun.
Meyve suyu da hocam buyurun.
Ama keki özellikle tavsiye ediyoruz.
Alacaklar olan.
Heh, aynen böyle.
Sen ne istiyorsun sandviç?
Bakın meyve suları da burada. Meyve suları.
Hocam buyurun. Hadi bakalım.
Ayşegül sandviç.
Sandviç isteyen varsa burada var. Gel, gel bakalım.
Burada tarafa.